Yıl bin dokuz yüz doksan beş. Amerika'da Apollo on üç isimli bir film çekiliyor. Filmin konusu zaten başarısızlık hikayesi. Yani Ay'a uzay mekiği göndermek isterken gönderemeyen bir ülkenin dramını anlatıyor. Bu bin dokuz yüz doksan beş yapımı filmin bin dokuz yüz doksan yedide V H S kasetleri çıkıyor. O zamanlarda V H S kasetleri kiralayan Blockbuster isimli bir şirket var. Yalnız bu şirketin pis bir huyu var. Eğer diyor sen diyor bana diyor kiraladığın filmi zamanından sonra getirirsen diyor, yani zamanı dolmadan getirmezsen kırk dolar ceza yazarım diyor. Ulan filmi on dolara kiralıyorsun, zamanında getirmezse kırk dolar ceza yazıyorsun. Reed Hastings isimli bir abi de bu Apollo on üç filmini kiralıyor ama unutuyor. Yani adama da kırk dolar ceza yazıyorlar. Çok sinirleniyor. Asabı bozuluyor. Ve deliriyor yani. kırk dolar ne lan diyor. Yani sen par-, sen parayı nereden buldun diyor yani. kırk, kırk dolar kim kaybetmiş hacı diyor yani. Nedir bu ceza diyor. Neyse tabii ikna olmuyor Blockbuster'daki abiler. Cezayı yazıyorlar. Gel zaman git zaman bu Reed Hastings isimli abi bu konuyu kafaya takıyor. Lan diyor benim diyor bu konuyu el atmam lazım. Bak burada diyor insanları sömürüyorlar diyor. Benim bu işi çözmem lazım diyor. İnsanların diyor düdüklenmeden film izlemeye hakkı var diyor. Kalkıyor bir internet sitesi kuruyor. Bu site üzerinden hem D V D kiralayabilecekleri hem de internet üzerinden satın alıp download edebilecekleri bir platform oluşturuyor. Ama download o zamanki band genişlikleri ve internet kalitesi ve işte, e, sektörel bazı zorluklardan dolayı çok fazla tutulmuyor. Bu arkadaş farklı olarak bir de şöyle bir şey yapıyor. D V D kiraladınız internet üzerinden ama size fiziksel olarak D V D gönderiyor. İşiniz bittiği zaman D V D'yi geri gönderiyorsunuz. Ama siz internet sitesine girdiğinizde sizin daha önceki izlediğiniz filmlere bakıyor ve bunun yerine diyor hani bu filmleri de izleyebilirsin. Senin hoşuna gidebilir hacı abi diyor. Bak, bir de bu filmlere bak diyor. Tanıdık geldi mi bu algoritma? Evet, kesinlikle Netflix'ten bahsediyorum. Abi Netflix'i kuruyor. Devam ediyor bu süreç. Ama bir yerden sonra bu, e, Napster'ın kurucusu Sean Parker var. Hani bu bedava M P üç indirilen bir program vardı zamanında. Facebook'un hikayesinde de çok anlatılan aslında, e, biraz hoppa bir abimiz var. Onun yediği naneler yüzünden film sektörü de temkinli davranıyor ve Netflix üzerinde bir sürü baskı kuruyor. Haliyle bizimkiler kırk dolar ceza da yazmadıkları için filmi göndermeyenlere bir sürü zarar ediyorlar aslında. Yani şirket kurulduktan sonra bayağı bir zarar eder duruma geliyor. Sonra dönüyorlar diyorlar ki biz bu şirketi diyorlar Blockbuster'a satalım. Ama o sıralarda da Amazon on iki milyon euro, on iki milyon dolar gibi bir satış rakamı teklif ediyor. E, kabul etmiyorlar haliyle. Ondan bir süre sonra Blockbuster'a elli milyon dolara gelin siz bu şirketi alın. Siz zaten kaset kiralama işine giriyordunuz. D V D tarafı vesaire de buradan devam edersiniz diyor. Blockbuster'ın C E O'su <laughs> Ne diyorsun lan sen diyor. Kalk git, yürü git. Yürü git, oturma masada diyor. elli milyon dolarmış diyor. Ne kadar kolay söylüyor elli milyon dolar diyor. Neyse bizimkiler toplanıyorlar, dönüyorlar. Tamam diyorlar, böyle olmayacak bu iş. Ondan sonra Netflix kendi prodüksiyonlarını da yapmaya başlıyor. Kendi dizilerini çekmeye başlıyor. Hatta House of Cards, yanlış bilmiyorsam House of Cards diye bir dizi, ilk dizileri yanlış bilmiyorsam. Neyse bu abiler inanılmaz bir akımla işi büyütmeye başlıyorlar. Hatta bu elli milyon dolara bu şirketi almayan Blockbusters iki bin onda iflas ediyor. Şimdi geldiğimiz noktada Netflix'in yüz doksan ülkede iki yüz milyon abonesi var ve şirket değeri şu an içerisinde otuz dört milyar dolar civarında. Şimdi adamın derdi sadece Apollo on üçü izlemekti. Bugün Netflix'i kurdu. Bir sürü para kazanıyor durduk yere. Kardeşim niye kırk dolar ceza koyuyorsunuz? Yani ne gerek var? Ne gerek var yani? V H S kasetin sana masrafı kaç para olabilir ki? Neyse bu da böyle bir hikayeydi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.